Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Jüriliğini Mehmet Yalçınkaya, Somer Sivrioğlu ve Danilo Zanna'nın üstlendiği MasterChef Türkiye yarışması izleyiciler tarafından büyük bir ilgiyle takip ediliyor. Birbirinden başarılı yarışmacılar MasterChef Şampiyonluk Kupası'nı kazanmak ve hayallerine ulaşmak istiyor. Biz de yarışmadaki isimlerin haftalık kazançlarını sizler için araştırdık. Siz de destek verdiğiniz yarışmacıyı yorum kısmına yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Yudum Kıvançkaya. Aslen İzmirli olan Yudum Kıvançkaya 1990 doğumludur. 4 yıllık aşçılık deneyimine sahip olan Yudum, kariyerine bir İtalyan restoranında mutfak şefi olarak devam etmektedir. Yarışmaya yedeklerden katılmıştır. Yudum Kıvançkaya'nın haftalık kazancı 25.000 TL'dir. Battal Kaan Özdemir. Aslen İstanbullu olan Battal Kaan, yarışma Antalya'dan katılmaktadır. 36 yaşındaki Kaan'ın mutfak serüveni aslında 20 yıl öncesinde başlamıştır. Battal Kaan Gürcistan'da bir restoran açmış ancak restoran iflas etmiştir. Evli ve bir kızı olan Battal Kaan'ın haftalık kazancı 55.000 TL'dir. Eda Çağlayan. Yarışmaya İzmir'den katılan Eda Çağlayan 26 yaşındadır ve aslen Makedon'dur. Yemek yapma tutkusu çocukluk yıllarına dayanan Eda, daha önceden dekor şefliği yapmıştır. Eda Çağlayan daha çok pastacılıkla ilgilenmektedir. Ayşe Ekiz. 1998 yılında Afyonkarahisar'da dünyaya gelen Ayşe 26 yaşındadır. Çocukluk döneminin ardından eğitimine de Afyon'a devam eden Ayşe'nin asıl mesleği tarım ve hayvancılıktır. Babasıyla birlikte 500 koyunun bakımıyla ilgilenen Ayşe'nin mutfak merakı aslında bir zorunlulukla ortaya çıkmıştır. Online olarak aşçılık eğitimi aldığını söyleyen Ayşe, yarışmaya hazırlanırken Mehmet Şef'in kitaplarına da çalışmıştır. Sosyal medyada binlerce takipçisi olan Ayşe Ekiz'in haftalık kazancı 55.000 TL'dir. Alper Öztamur. Yarışmaya Bartın'dan katılan Alper, uzun yıllardan beri gastronomi sektöründe çalışmaktadır. Fast food konusunda uzmanlaşan Alper'in Bartın'da kendisine ait bir hamburger işletmesi bulunmaktadır. Öte yandan çalışmalarını gastronomi eğitimleriyle destekleyen Alper, Mehmet Şef'in sunduğu masterclass derslerine katılarak kendini geliştirmeyi başarmıştır. Alper Öztamur daha önce de 2022 yılında MasterChef'e katılmış, ikinci tura geçememiştir. Yarışmacı haftalık 45.000 TL almaktadır. Sena Zeynep Gültepe. Sena Zeynep Gültepe 27 yaşındadır. Aşçılık kariyeri 7 yıl öncesine dayanmaktadır. Gastronomi mezunudur. Stajlarını Fransa ve Amerika'da tamamladıktan sonra Türkiye'de çalışmaya başlamıştır. Son bir yıldır fırında çalışmaktadır. Ayrıca bir kafede workshop düzenleyerek tecrübe ve deneyimlerini paylaşmaktadır. Yarışmacının haftalık kazancı 35.000 TL'dir.
Hakan Dündar. 26 yaşında olan Hakan Dündar yarışmaya Bursa'dan katılmaktadır. 2009 yılında aşçılık mesleğine yöneldikten sonra restoran ve otellerde çalışmaya başlamıştır. Yarışmacının haftalık kazancı 45.000 TL'dir. Beyza Huri Aydın. Aslen Konyalı olan Beyza 23 yaşındadır. Yarışmaya Fransa'dan katılan Beyza yemek yapma konusundaki yeteneğiyle dikkat çekmiştir. Yarışmanın sevilen isimlerinden olan Beyza haftalık 45.000 TL almaktadır. Akın Kızıltaş. 28 yaşında olan Akın Kızıltaş aslen Mersinlidir. 10 yıldan uzun süredir mutfak sektöründe çalışan Akın, yemek yapmaya olan tutkusu ile sürekli kendini geliştirmiştir. Yedeklerden yarışmaya katılan Akın Kızıltaş'ın haftalık kazancı 30.000 TL'dir. Ezgi Yıldırım. Yarışmaya Antalya'dan katılan Ezgi Yıldırım 34 yaşındadır. Yarışmada hazırladığı yaratıcı tabaklarla öne çıkan Ezgi, 2,5 yıldır profesyonel olarak şeflik yapmaktadır. Üniversitede Mühendislik Fakültesinden mezun olan Ezgi, 30 yaşından sonra mutfak kariyerini hedeflemiştir. Mutfak Sanatları Akademisi'nde uzun dönem eğitim aldıktan sonra Antalya'da sıcak mutfakta çalışmaya başlamıştır. Yarışmacının haftalık kazancı 40.000 TL'dir. Onur Üresin. 16 yaşından bu yana mesleğin içinde olduğunu söyleyen Onur Üresin, turizm, otelcilik, mutfak mezunudur. 19 yaşından beri İngiltere'de yaşayan Onur 31 yaşındadır. Liseler arası aşçılık yarışmalarında gümüş madalya kazanan Onur, Firing şeflik yapmış, sonrasında çeşitli mutfaklarda çalışmıştır. Yarışmacının haftalık kazancı 55.000 TL'dir. Çağlar Azır. Yarışmaya İstanbul'dan katılan Çağlar Azır, aslen Bozcaadalı'dır. Baba tarafı Bulgaristan, anne tarafı ise Girit göçmeni olan Çağlar, meslek olarak mimarlık ve eğitim koçluğu yapmaktadır. Ancak 4 yıllık gastronomi ve mutfak sanatları eğitimi aldıktan sonra sevdiği işi yapmak için tekrardan mutfağa dönmüştür. Çağlar Azır daha önce de Kanal D'de yayınlanan bir yarışmaya katılmıştır. Haftalık kazancı 35.000 TL'dir. Beril Yavuz. Yarışmaya Tekirdağ Saray'dan katılan Beril Yavuz, 2019 yılında Kıbrıs'ta Doğu Akdeniz Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünden mezun olmuştur. İlk turda Tanya'nın arkadaşı olduğunu söyleyen Beril, babasının rahatsızlığı nedeniyle mesleğe bir süre ara vermek zorunda kalmıştır. Tekrar mutfağa dönen Beril, İtalya ve Bursa'nın ardından Abu Dhabi'ye gitmiştir. Sonrasında ise Türkiye'ye dönerek MasterChef'e katılmıştır. Yarışmacının haftalık kazancı 25.000 TL'dir.
Semihcan Temiz. Yarışmaya Maldivler'den katılan Semihcan, aslen Mersinlidir. 26 yaşındaki Semihcan eğitim sebebiyle 13 yaşından beri yalnız yaşamaktadır. Üniversitede işletme okuyan Semihcan, 3. sınıfta bölümü bırakıp aşçılık eğitimi almaya başlamıştır. 8 ay boyunca Mersin'de bir restoranda çalışan Semihcan, 2018 yılından beri profesyonel olarak mutfak sanatları ile ilgilenmektedir. Yarışmacının haftalık kazancı 35.000 TL'dir. Emre Ün. Yarışmaya İstanbul Silivri'den katılan Emre Ün, 26 yaşındadır. Genç yaşına rağmen mutfakta yetenek sergileyen Emre aşçılık eğitimi almıştır. Yarışmacının haftalık kazancı 35.000 TL'dir. Kerem Bilginer. Aslen Kahramanmaraşlı olan Kerem Bilginer, Yıldız Teknik Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği mezunudur. Yemeğe olan tutkusu sebebiyle kariyerini aşçılığa yönlendiren Kerem, 8 yıldır şef olarak çalışmaktadır. Yarışmaya New York'tan katılan Kerem, Amerika'da Michelin yıldızlı bir restoranında şef olarak çalışmaktadır. Evlidir ve eşiyle birlikte Amerika'da yaşam sürmektedir. İlk turda kuskusu deniz tarağı hazırlayan ve 2 evet alan Kerem, ikinci turda Berkay ve Mehmet ile eşleşmiştir. Asma yaprağında sardalya düellosunu kazanan Kerem, ana kadro seçmelerine katılmaya hak kazanmıştır. Kerem Bilginer ana kadroya dahil olan 19. isim olmuştur. Yarışmanın sevilen isimlerinden olan Kerem haftalık 60.000 TL almaktadır. Destek verdiğiniz yarışmacıyı yorum kısmına yazmayı unutmayın.